Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA Online dördün yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün e, sıfır hesabı nasıl hayvan gibi yaptığımı söylemek için bu videoya giriş yaptım. Adam akıllı bir video değil, hani oyunla ilgili herhangi bir şey yok. Çünkü e, hani üç lira beş lira kazanıp anında paylaşım yapmak istemedim. Bundan dolayı her birleş her şeyde fotoğraf çektiğim, ettiğim şeyleri teker teker koymak istedim. Ee, bugün nasıl yükseldim? Biraz da hani ben kendim yükseldim sayılmaz. Yani oyunun Ramazan dönemi sayesinde yükseldim. Onu sizlere göstereceğim. Öncelikle e, ilk aldığımda e, takımı ilk kurmaya başladığımda Galatasaray'a atacaktım. Sonrasından World Hero Debut'a karar verdim. Zaten bunu az buz anlatmıştım biraz. E, Belhanda ile bir free kick golüm var. Önce onu göstermek istiyorum size.
Müthiş bir şut, harika bir gol. Kaleci
Evet, böyle bir goldü. Ee, ben de ilk defa bir free kick gol attığım için göstermek istedim. Öncelikle ee, bir tane kasa açtım rastgele bu özel etkinliklerden, Monopoly'den. Bir tane futbolcu geldi böyle doksan dokuz, doksan beş N H miydi artık neydi açma şeyi. dört yüz milyonluk oyuncu geldi. Ben bunu hemen satışa koydum. dört yüz kırk milyona koydum. Ee, anında satıldı. Komisyonla bilmem ne. Bir de bu kupon indirimi olayı var. E, altıncı sezon olarak var şu an. Belli bir seviyeye geldiğinizde kupon indirimi yüzde on indirim veriyor. yüz yetmiş altı binden işte on yedi nokta altı bin, yani on yedi milyonu cebe atıyorsunuz. Bir de S V I P açınca zaten yetmiş bini cebe gelmiş. üç yüz otuz dört bin. Üstüne biraz para koyup ben e, gördüğünüz üzere burada Ronaldo'yu aldım. Tabii şu an Ronaldo dört yüz yirmi yedi bin liraya, o zaman işte kaça almışım? dört yüz yirmi yedi bin liraya aldım ve şu an Ronaldo'nun ortalama parası bir milyondan fazla arttı. Ondan sonra e, on bin Y H, yani e, ne denir, yıldız jetonu hatası telafisi diye bir şey varmış. Bu ne dedim, beleş iyi alayım dedim, tıkladım, bir anda param şeyim param demişim, jetonum e, normalde jetonum işte altı yüz iken yedi yüz iken on bin dört yüze yükseldi. Ondan sonra oradan açtım işte buradan bir tanesini çıkarttım. En yüksek parayı çıkarttım, yedi yüz elli milyon. Dünyanın parasını yaptım yani iki milyon falan para çıkardım. Hani eğer bunu unuttuysanız bu Telafi ödülünü almadıysanız ya da şey e, gelmediyse büyük ihtimal işte mağaza kısmında ücretsiz bir şekilde veriliyor. Onu da hani söylemiş ol- olayım dedim. Onun dışında ekstra, ekstrasında size promosyon kodu yollayacağım altta, hani açıklama kısmında, ona bakarak da e, promosyon kodunu etkinleştirip oyuncular e, oyuncular alabilirsiniz. Onun dışında maillerde e, maillere kodlar geldi. Herkesin maillerine kod gelmiş. Yani abim geldi, abim söyledi bana da. Benimkine de gelmiş. Açtım. İşte yedi günlük futbolcular geldi. Onların da fotoğrafını şimdi koyuyorum. Şu an görüyorsunuzdur. Ee, bir sonraki videoda maç şeklinde yeni kadromu görmüş olacaksınız. Şimdilik böyle kısa bir video çekeyim dedim. Hani göstermek amaçlı. Kutu açılımı falan yapmak istemedim açıkçası. Çünkü dediğim gibi hani bekletmek istemiyorum. Bir anda almak istedim. Hani bekletmek de şu yüzden istemiyorum. Hani dayanamıyorum. Ne bileyim oyuncuları bekliyorum. Hesap kitap yapıyorum. Hani ona göre şu oyuncuyu alırım. Şu oyuncu, şu param var, şu oyuncuyu alırım diye. Hani kutu açılımı, hani o evet işte yüz bin geldi. Bundan iki yüz bin geldi. Evet bundan üç yüz bin geldi falan filan. iki dakikalık video çıkar oradan. Onun dolayı böyle yapmadım. Ara ara böyle önemli kısımları koymak istedim. Zaten genel olarak hiç yapmadığım bir şey. Şu an yeni kadro kurduğum için böyle bir şey yaptım. Yeni kadromu kurdum. Yeni kadromu ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Hatta daha da geliştiğini göreceksiniz. Şimdilik bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeah.